Evet değerli dostlar, bugün bir iki soruya cevap e, vermek için bu videoyu çekiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar YouTube'daki videolarımızdan soruyorlar. Hocam işte gırtlak hareketleri nasıl yapacağız? Onların e, tabiriyle söylüyorum. Bizim gırtlak vibrasyon dediğimiz şeyi. Ben onun menfi olanı göstermiştim daha önce. Hani goy goy dediğimiz çene vibrasyonu yapmayın demiştim ya. E, bu tamam. Bunu bayağı kişi anlamış. Kalem çalışmasıyla, yani kalem ağzımıza alıyorduk. Yani doğal vibrasyonla yapmaya çalışıyoruz gırtlak kaslarını kullanaraktan. Peki hocam bunu nasıl geliştirebiliriz? Bunu geliştirmenin yolu yine bu kalem. Yani kalemi ağzımıza aldıktan sonra elimizde buradaki kasları kontrol edeceğiz. Şu şekilde. Yani şu bölgenin aşağıya yukarıya inip çıktığını hissedersek bu gırtlak Adem elması dediğimiz bölgenin hareketi. Hani bazılarının daha belirgindir değil mi şu Adem elması? Ama çene oynamayacak değil mi? Kalem ağzımızda. Bu tabii çok tasvip edilen bir tavır olmamakla beraber Hafız ekolünde, Mevlüthanlarda, Gazelhanlarda sıkça rastlanan bir e, okuma tarzıdır. Aynı zamanda bunu yaparken de aa, dilimizin arka dil köküne yakın bölüm küçük dilimize doğru biraz yükseliyor. Ve o şekilde bu vibrasyonu havayla beraber yapıyoruz. Bunun başka bir e, izahı olursa ileriki zamanlarda paylaşabilirim. Benim e, naçizane bilgim dahilinde olan, aktarabildiğim bu. Umarım faydası olur. Kalemi ağzıma aldım. Şu şekilde. Anlatabiliyor muyum? Şu bölgedeki hareketi elimizde kontrol hafifçe sıkaraktan aşağı yukarı indiğinin farkına varırız. İnşallah faydalı olur. Saygılar arkadaşlar.